Arkadaşlar bugün sizlerle beraber burçlar bebek olsaydı gacha life videosunu
Anne!
seyirler.
Kız halam gelecek diyor, beni giyindirmiyor ya. Emziğim uymuyor bu kıyafetime. Ay ne paçoz bir annem var. Abla mı? Benim ablam mı var? İkinci çocuk muyum? Bana ne? Ben birinci çocuğum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben birinci çocuğum. Anne çok zayıfsın. İçeride ben 9 ay neler çektim. Bak el alemin annesi ne kadar kilolu kilolu. İçerisi geniş geniş. Ben daracık yerde sıkıştım kaldım. Böyle kaldım cenin gibi. Ben içerideyken her şeyi görüyordum. Hiçbir yere gitmedin. Hep oturdun evde. Bir de göbeğimden bağlamışlar sana. Gidemiyorum ki. Böyle bağlıyım orada. Ben nasıl gideyim ama? Yok acıkmadım, öylesine baktım uyuyor musun diye. Dur kız dur. Dur. Ay anam bu mama yapmayı da bilmiyor. Bir de sıcak yapmışsın. Ama azıcık alıştıracağım, bunu soğuk suya koyacaksın. Ben mi öğreteceğim sana? Kaçıncı çocuğunum ben senin ya? Doğurduğuna pişman oldun beni. Anne.
Anne.
Anne. Uyumuş.
Evet. <laughs> Uyuyorum. Bu.
Bu ne? Pipi mi? Çok küçük bu ama. Bu büyüyor mu ileride?
Evet uyuyor, benimki büyümüş de. Anlamayanlar da varsa bebeği sevmiyor, ondan sonra bakmamaya çalışıyor. Ve uzun süre şurada pardon diyor ya.
Ben sizlerle konuşmuyorum.
Ben size konuşuyorum. Kafamdan tutup çıkarız beni.
Kafamdan tutup zorla çıkardınız beni. Ben daha içeride kalacaktım. Daha benim vaktim vardı belki. Beyefendi, hanımefendi. Şu bana takılan altınları gidin bozdurun da bana bez filan alın. Ben sizin bezinize sıçamam vallahi öyle. Kusura bakmayın. Ay kız güldürme, sok onları içeri, ne emzirmesi. Limon kadar göğsüm var, onun yarısını da ben mi bitireceğim? Anne inşallah sana benzemem ben. İnşallah sana benzemem. İnşallah baba tarafına çekerim.
İnşallah. Amin.
Bak halama mandofon ineği gibi maşallah. Çorap morap bir şey sok içine senin bari. Rezil oluyorsun, konu komşu geliyor. Annem bu diyemiyorum yani.
He.
Bu annem diyemiyorum. Hayır göğüs yok, kalça var desem o da yok anne. Çok affedersin de kadın ol biraz yani. Biraz kendine bak.
Kaç olmaz mı?
Bak bu babam seni aldatır, ben sana söyleyeyim.
Oğlan sayılır.
Aldatır biraz bak kendine ama olmuyor böyle anne. Kadınlığını kullan biraz. Biraz cilve, biraz işve salmışsın kendine. Daha bekleyeceğiz mi? Biraz da tadına bak istiyorsan. Sıçtım işte, neyine bakıyorsun ya? Sileceksin, kapatacaksın. Ay bokumu bile seviyorlar. Nasıl bir aileye denk geldim ya? Öf. Çağırma hala. Halamı çağırma. Ne götüm? Ay götümü gösterecekler ona buna ya. Of of. Hazır ikiniz de buradayken bir konu konuşabilir miyiz? Ya çok affedersiniz de ben içerideyken bütün yaramazlıklarınıza şahit oldum. İçeride ben varım. Hiç utanmıyorsunuz değil mi?
Ben anladım.
Hayır bir de yapamıyorsunuz. O ne amatörlük. Öyle bir şey yok. Ama erkek ipi eline alacak. Şöyle mi yapalım böyle mi yapalım diye sorun mu olur?
Hamileyken nasıl tanımıyorum?
Yani onu anne sen de kusura bakma da o ne öyle kadın taklidi mi yapıyorsun?
Evet, bu kadın hamileyken bu kadın.
Bakın çocuğunuz olmasan size öğretirdim, anlatırdım. Ne kadar güzel bir kadınsın. Bununla mı evlendin evlene evlene? Sütçü daha güzel bundan. Tipe bak. Vallahi ben buna baba falan demem. Söyleyeyim. Şit derim, pit derim yani. Pit.
O morukları göstereceğim mi?
O doktora göstereceğim ben.
Akşam doktora diyorum morukları.
Götüme vurmak neymiş görecek o ama. Ufacık çocuğu gösteriyorlar. Ben onun ağzını burnunu kıracağım. Onun çocuğuyla aynı kreşe gideyim ben. Çocuğunu döveceğim. <laughs> Koka.
Kuka.
Koka. Koca diyorum koca.
Koca diyorum koca.
Babayı ne yapayım ben ya? Aldık babayı zaten.
Aldık babayı zaten.
Evlenmeme daha 20 sene var. 20 yaşında doğursaydınız ya beni.
Oha.
Evlenmeme daha 20 sene var. Ben nasıl bekleyeceğim o kadar? Anne doktora çok yazık oldu değil mi?
Bekle işte.
Beni ağlatamayınca çok kızdı.
19 yaşına kadar bekledim, sen de bekle.
Yarım saat vurdu. Niye ağlayayım ki? <laughs> Ağlayacak bir şey yok ki. Niye ağlayayım ki? Değil mi? Ağlayacak ne var ki?
Aynen yok. Yine anlamayanlar uyuyunca bile yemek yiyor. Anne ben sizi
Inga, ınga. En iyi ağlayan da benim bebekler arasında.
bebekler.
Fark ettiniz mi? En iyi ağlayan bebek de benim. Bir şey soracağım ya. Bana hamileyken neydi o dinlediğin senin? Vallahi ezberledim şarkıyı. Düşen yaprağım gençliğimin rüyasıymış. El alemin annesi hamileyken senfoni dinler, konçerto dinler. Bizimkisi de düşen bu yaprağım. Düştü mü yaprağın? O Instagram'daki fotoğrafımı da sil. Uyurken çekmişsiniz ya. Haberim yok benim. Bana sordunuz mu? Bir de bana ilan gazetesi getirir misiniz? İş bakacağım. Çok bekledim ben böyle evde.